Hmm.
İşte attım ve
Hmm.
Ya of ya, nasıl da gol yedim.
gol!
Ah, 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 bu ses de neydi ya? Çok korktum, uyuyordum.
Sana bu oyunda çok iyi olduğumu söylemiştim Kerem komiser. Hadi şimdi kaleye ben geçiyorum. Kolaysa sen bana top at.
Hadi bakalım, şimdi sana gol atacağım, gol.
Of ya, bu sabah köründe bu sesleri yapan kimler ya? Ne güzel uyuyorum, beni korkarak yatağımdan uyandırdılar. He? Bir dakika. Gökçe ve Kerem komiser orada top oynuyorlar. Aa, ben de yanlarına gidersem beni de kabul ederler. Ben de oynamak istiyorum. Gökçe, Kerem komiser, ben geldim.
Olamaz. Imm, hoş geldin Gürol, hoş geldin. Eee, şöyle birazcık kenarda durur musun? Ya Kerem komiser elinle tutup durma şu topu.
Ha?
Al işte bak gol. Gördün mü ne yaptı? Gol attım sana.
Çünkü sen elinle tutuyorsun ama şimdi sen görürsün. Gol öyle değil, böyle atılır.
Ee, ya yeter ya, yeter yeter ya. Ben de oynamak istiyorum, ben de.
Hımm, topumuza dokunma, tamam mı? Al Kerem komiser şu topu eline. Bu iki kişilik, üzgünüm.
Ne, iki kişilik mi?
Aynı öyle kardeşim, bu şut çekme oyunu. Şut çekme oyunu sadece iki kişi oynar. Üç kişi değil maalesef, kadromuzda sana yer yok.
Ya ama of ya, o zaman başka bir oyun oynayalım. O kadar ben de geldim.
Olmaz maalesef. Ben kalede duracağım. Kerem komiser de bana şut atacak. Sadece iki kişiye yer var. Hadi sen git.
Ya of, beni niye kovuyorsunuz ya?
Hayır olmaz maalesef kardeşim. Bu iki kişilik oyun, hadi hadi ya. Allah Allah, dikkatimi bozma benim. Hadi Gökçe, şimdi kaleye geçme sırası sende.
Dur.
Siz görürsünüz.
Gürol gitsin öyle oynayacağız.
Siz görürsünüz, tamam mı? Göreceksiniz siz.
Hadi hadi ikile.
Hımm, hadi hadi uzaklaş.
Hmm, şunlara bakın ya.
Hımm.
Gördünüz mü arkadaşlar? Gökçe ve Kerem komiser beni dışladı. Ne güzel ben de şut çekme oyunu oynayacaktım. Hmm, ama onlara var ya şimdi gününü gösteririm ben. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın dolabımda ne var? Tombiş'in kıyafetleri. Şimdi arkadaşlar Tombiş'e dönüşeceğim ve Gökçe ve Kerem komiseri trolleyeceğim. Çok komik olacak arkadaşlar. Baksanıza burada Tombiş'in kıyafeti var. Eğer arkadaşlar Tombiş'e dönüşüp Gökçe ve Kerem komiseri trollememi istiyorsanız herkes şu anda videoyu beğensin bakalım. Haydi beğen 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 beğen. Neyi bekliyorsunuz arkadaşlar? Beğenin, yoksa Tombiş'e dönüşüp trollemem, videoyu beğenin. O herkes videoyu beğendi. O zaman şimdi Tombiş'i şöyle kıyafetini giyelim ve dönüşelim. Hop. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, Tombiş'e dönüştüm. Ana, hiçbir şekilde anlaşılmıyor ya. Oy, Tombiş olmak da gerçekten de çok zormuş. Çünkü arkadaşlar Tombiş'in kocaman göbeği olduğu için abi yürümekte zorluk çekiyorum. Neyse bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen Gökçe ve Kerem komiserin yanına gidelim. Bakalım onlar beni oyuna almıyorlar. Ben onlara rahat verebilir miyim acaba? Şöyle kapıyı da kapatayım. Gökçe abla, Kerem komiser amca, merhaba, ben geldim.
Hoş geldin Tombiş. Biz de topu yakalamaca oynuyorduk. Kerem komiser buraya atıyor. Ben de merdivenin üstünden yakalayacağım.
Hadi bakalım, yakalayabilecek misin Gökçe?
Hımm.
Hop şöyle. Ah, atamadım.
Ya ben de oynamak istiyorum.
Akılsız.
Ben de oynamak istiyorum. Verin şu topu bana. Ah, topu aldım.
Hımm, topumu geri ver, hem de hemen.
Aynı öyle, topumuzu geri ver ya Tombiş, oyun oynuyoruz burada.
Olmaz, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Ya versene topumu.
Aa, şuraya gel, topumuzu getir be, topumuzu getir.
Ya şişko topumuzu getir şişko.
Vermeyeceğim ki, vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Arkadaşlar toplarını çaldım, toplarını çaldım.
Ya Tombiş getir şunu, niye böyle yapıyorsun?
Vermeyeceğim ki, vermeyeceğim ki. Hı, şöyle hemen gideceğim, saklayacağım şu topu arkadaşlar.
O topa çok para verdim.
Hemen şöyle şuraya. Aa, top gitti, top gitti.
Ya nereye gitti? To topu ver, topu ver dedim sana.
Aa, vallahi topu attım, bilmiyorum, bir yerlere gitti.
Ya nereye gidecek bu top? Topumu ver dedim sana. Bak oturup ağlayacağım şimdi.
Yapacak bir şey yok ya, topunuzu attım, Allah Allah, oynamaya verin yani.
Of vallahi bu çocuk beni sinirlendiriyor.
Neyse Kerem komiser boş ver sen onu. Gel gel bir ben seninle hiç uğraşamayacağım Tombiş, tamam mı? Aynı Gürol amcana çekmişsin sen, tamam mı? Hadi gel hamburger yemeye gidelim Kerem komiser.
Aa, bu harika fikir. Hadi gidelim bakalım.
Hey bir dakika bir dakika, ben de gireceğim, ben de gireceğim. Beni bırakıyor musunuz?
Hımm, bak pışık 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 gelirsin. Uzak dur sen bizim topumuzu at sonra da bizle yemeğe katıl. Öyle bir dünya yok. Hadi Kerem komiser gidiyoruz Tombiş'i dışlayalım. Hımm.
Aynı öyle. Hadi gel bakalım Gökçeciğim.
Hmm, bunlar hala dışlıyorlar ya, Tombiş'i bile dışlıyorlar. Ama onlar şimdi hamburger yemeye gidiyorlar. Onları orada da trolleyeceğim, hemen gidelim. İşte oradalar. Kerem Komiser ve Gökçe hamburgercide oturmuş hamburger yemeyi bekliyorlar. Ama şimdi onları trolleyeceğim. Hadi bakalım şöyle gidelim arkadaşlar. İçeriye gizlice gireceğiz. Beni görmemeleri gerekiyor. Eğer görürlerse trollümüz mahvolur. Şöyle gidelim bakalım. Aa, işte oradalar.
Of ya, hamburgerimiz nerede kaldı Gökçe? Sabahtan beri bekliyoruz. Gelmedi bir türlü bu hamburger ya. Öldüm açlıktan, öldüm.
Sorma karnım gurulduyor artık.
<laughs> Bakalım hamburgerleri burada mı? Aa, hamburgerleri burada arkadaşlar. Bunlar gelip almayı akıl bile edemiyor saftirikler. Şimdi ben bu hamburgerlere neler yapacağım neler. Bakalım dolaba şöyle. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın, acı biber var. İşte bu hamburgerlerin içine acı biber atacağım ve ağızları yanacak. Hadi bakalım şöyle böyle, oh şunu atalım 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 şöyle bir sürü içine. Oo! Şuna bakın arkadaşlar, hamburger değil acılı hamburger oldu bu artık. <laughs> Biraz da şöyle gidelim arkadaşlar. Gökçe'nin hamburgerini atalım şöyle. Oh tamamdır, bunu atalım. Şuna şöyle atalım şöyle. Oh oh. İki hamburgere de acı biberleri attık. Şimdi arkadaşlar son olarak da şöyle güzel bir sos yapacağım. Osuruk sosu. İyi izleyin şimdi. Ha, oh. Tamamdır. Oo, rahatladım be. Gökçe'nin hamburgerin içine osurdum. Şimdi bir de şöyle Kerem komisere. Oo, oo, oo. İşte oldu. Osuruklu hamburgerler. Şimdi onlara sesleneceğim ve yemeğini gelip alsınlar bakalım. Ee, merhabalar Kerem komiser ve Gökçe Hanım. Yemekleriniz hazır, kasadan gelip alabilirsiniz.
Hımm, hazırlandı sonunda
Aa, Yemeklerimiz hazır Gökçe. İşte hamburgerlerimiz burada. Ay kurt gibi acıktım ya. Hadi gel şunu gidelim de yiyelim. Bu leziz duruyor.
Ha, aynen aynen.
Of, ben de çok acıktım var ya. Şöyle gidelim. Imm, ımm.
Aa, yemeye başladılar, yemeye başladılar.
Aa, yanıyorum, yanıyorum.
Ben de yanıyorum.
Bu hamburger ne böyle?
İmdat, yardım
Bu hamburger ne böyle?
Yanıyorum, yanıyorum.
Yandım, yandım.
<laughs> Şuna bakın.
Ne yapacağım Kerem komiser? A, camı kıracağım, gidiyorum.
Ha? Bir dakika. Tombiş. Oh, yanıyorum. Gökçe, Tombiş burada.
Ha, merhaba.
Ne?
Acılı hamburgerimi beğendiniz mi Gö- Kerem Komiser?
Ah, bir dakika. Hamburger acı biber atmış Gökçe bu.
He, bir dakika bir dakika. Sadece acı biber yoktu onların içinde. E, bir de onların içinde Gökçe e, osuruk da vardı. Osuruk sosum.
Ne vardı? Osuruk sosuma seni mahvedeceğim.
Aa!
Ay, yanıyorum, yanıyorum.
<laughs>
A, Kerem komiser, Kerem komiser iyi misin? Lütfen ses ver.
Aa, çok kötüyüm Gökçe. Ağzım yanıyor ve ağzımda osuruk tadı var, kusacağım.
İğrenç, iğrenç, iğrenç. Tombiş nerede? Onu mahvedeceğim. Onun tüylerini yolacağım. Ha, işte buradasın. Gel buraya seni mahvedeceğim.
Aa! Bırakın beni, bırakın beni, bırakın beni.
Hıh.
Ha, kaçtım ki. Görüşürüz.
Ih, gel dedim sana, gel.
Aa, manyaklar kovalıyor beni. <laughs> Beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni kovalıyor.
A, çok kötüyüm, çok kötüyüm.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Onları nasıl da trolledim ama. Oo, canıma değsin. Beni hamburgerciye çağırmazsınız. Beni gidip böyle futbol oyuna dahil etmezseniz sizi böyle trollerim.
Kerem komiser bırak şimdi Tombiş'i. Zaten sabahtan beri bize rahat vermedi. En iyisi eve girelim ve evde film izleyelim.
Bence de senin evine gelecek hali yok zaten. Vallahi bu Tombiş eğer bir kez daha beni trollerse onu var ya tutuklayacağım, hapishaneye atacağım.
Tam bir afacan gerçekten.
Aa, evlerine gittiler arkadaşlar. Şu anda Kerem Komiser ve Gökçe evde film izleyeceklermiş. Aa, şunlara bakın ya. <laughs> Ama ben yine trollerim, hiçbir sıkıntı yok. Şimdiki trollümüz ise arkadaşlar, Gökçe'nin evinin önüne bir tane çişli çukur yapacağım. İzleyin şimdi, çok komik olacak. Hem de bayağı komik olacak. Hemen şöyle kazalım şuraları. Şöyle de şöyle iyice kazalım. Oo, tamam. Ee, bakalım bu kadar yeter mi? Yok ya, bence bir çukur daha yapalım da bunlar çıkamasın. Eğer çıkarlarsa valla bu kez beni var ya kesin döverler kesin. Şöyle ee, aynen tamamdır, bence bu kadar e, çukur uygun. Şimdi şuradan şöyle çıkalım bakalım tepeye. Sonra bunu da şöyle kıralım. Şunu da çık kuralım. Ve şimdi arkadaşlar bunun içine Tombiş'in çişini dökeceğim. Hop. Uy, iğrenç gözüküyor. Şuna baksanıza, sapsarı. Iıı, midem bulandı. Ve arkadaşlar Gökçe ve Kerem Komiser burada çukur olduğunu fark etmesin diye de Buraya saate çimen bloğu koyacağım. Şöyle bakın, gördünüz mü? Bu bir saate çimen bloğu. Hemen test edelim bakalım çalışıyor mu? Kumu atalım. Bakın gördünüz mü? İçinden geçti ve çişe düştü. Hemen şimdi arkadaşlar Kerem Komiser ve Gökçe'yi çağıracağım buraya. Şöyle çalalım kapıyı bakalım. Gökçe, Kerem Komiser amca, çabuk kapıyı açın, kapıyı açın.
Yine mi sen? Seni bu sefer mahvedeceğim. Gel dedim buraya.
Aa Gökçe neredesin Gökçe? Aa!
<laughs> Size troll yaptım.
İmdat, yardım edin.
Oo, çişim nasıl, beğendiniz mi?
Ah, çıkar bizi buradan.
A, kusacağım.
Çıkar bizi buradan.
A, ben dayanamıyorum.
İğrenç kokuyor.
Ben dayanamıyorum.
İğrenç kokuyor. Ha, Gökçe ne oldu?
Eee, ben bayılacağım galiba. Ben bayılacağım. Çok kötüyüm Kerem komiser.
Hayır Gökçe bayılma. Beni burada yalnız bırakma. Çiş havuzunda tek başıma kalmayacağım. Çıkar lan bizi buradan. Eğer bak çıkarmazsan seni var suduklarım, duydun mu çocuk, suduklarım seni.
İstediğini yap, umurumda bile değilsiniz.
Sana hapse gireceğinden bahsediyoruz. Bunun senin için hiçbir önemi yok mu?
Oo. Yo, hiç de yok valla.
Aa, buradan çıkar artık bizi, iğrenç kokuyor burası.
Neyse.
Kusacağım, kusacağım.
Siz orada şöyle biraz daha takılın, tamam mı? Benim birkaç işim var, bekleyin beni.
Ya aç şurayı.
Aç dedim burayı, aç dedim sana.
Aç burayı. Lan açsana şurayı. Ha, havasızlıktan bayılacağım şimdi. Çiş kokuyor burası.
<laughs> Arkadaşlar şimdi hemen Gökçe'nin evin içine girelim şöyle. Şimdi arkadaşlar Gökçe'nin evinde trolleyeceğiz. Şöyle kapıyı kapatalım da. Şimdi arkadaşlar evin her yerine iskeletlerden koyacağım. Bakın. Oy, çok korkunç gerçekten de.
Lan çıkar bizi buradan artık.
İmdat, yardım edin. Sesimizi duyan yok mu?
Şuna hala sesleniyorlar ya. Sizi kim duyacak bu köyde? Oy, şuna bakın arkadaşlar ya. Çok korkunç <laughs> gözüküyor. Oy, ben bile ürperdim yani. Ee, bunu nereye koysak? Bunu da şöyle koyalım. Ee, bunu da tam da şuraya koyalım. Bir tane de arkadaşlar buraya şöyle iskelet kafası koyalım. Sonra arkadaşlar buraya yazacağım ki ben Ruh sizin peşinizi bırakmayacağım. Ünlem, ünlem, ünlem.
Sana diyorum bizi çıkartın buradan.
<laughs> Hala sesleniyorlar. Tamamdır arkadaşlar, evi korkunç hale getirdim. Gökçe ve Kerem komiser bunu görünce var ya öyle bir korkacaklar ki görürsünüz şimdi. Hemen şimdi arkadaşlar onların şöyle bir üstüne açalım da onlar çıksın buradan. Ee, geldim geldim ya, sıkıntı yok.
Hadi be Bücür, açsana şu şurayı, aç hadi.
Kusacağım şimdi artık midem iflas geçiriyor. Aç şunu.
Tamam tamam, çıkaracağım sizi, merak etmeyin. <laughs> Şöyle kıralım hemen. Ee, ne yapıyorsunuz bakalım orada, havalar nasıl?
Ne olur çıkart beni, ne olur çıkart, kusacağım artık.
Ay. Ay, gerçekten ne var ya, iğrenç kokuyorsunuz. Ee, neyse al bakalım Kerem komiser, sana toprak verdim, çıkarsın hadi, ben kaçtım, bay bay. <laughs> Onları şöyle uzaktan izleyelim arkadaşlar. Hemen elimize kamera alalım.
Aç şunu, aç şunu.
Heh, kamerayı da aldık, tamamdır. Şimdi onları korkarken çekeceğim videosunu.
Hadi Gökçe çıkalım artık şuradan, gözünü seveyim ya. İğrenç koktu. Nereye gitti bu çocuk? Nereye gitti bu çocuk?
<unintelligible> Seni mahvedeceğim Tombiş, seni mahvedeceğim. Neredesin sen? Hah.
Tu buralarda gözükmüyor Kerem komiser. Ben eve gidip yıkanmak istiyorum.
Ben de ben de senin evini yıkanabilir miyim Gökçe?
Eee, yıkanırsın da tuzağa dikkat et. Akılsız yine düşeceksin.
Aa, çekiyorum şimdi arkadaşlar onları. Aha, gördüler.
Hı?
Ha?
Hı?
Burada ne ya? Burada ne yazıyor?
Hı?
Ben kötü ruhu sizin peşinize bırakmayacağım Gökçe, her yerde iskeletler var.
Ben İmdat!
Aa!
Yardım edin! Ah!
Hemen şöyle fotoğraftan çekeyim.
Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Çektim, çektim, çektim arkadaşlar. <laughs>
Ay, imdat! Kerem komiser evimde birisi var. Evimde bir canavar var. Bir ruh var.
Çabuk Gökçe kaç oradan, çabuk kaç. Aa! Çabuk kaç oradan.
Ih.
Buradayım buradayım gel.
Ih. Tamam. A! İmdat!
Aa!
Gökçe yine düştü arkadaşlar.
A, tekrar düştüm. Ah!
<laughs> Şöyle çekeyim onları yine fotoğrafını.
Ay, çok korkunçtu.
Tamamdır, çektim.
Kerem komiser bu da neyin nesi? Eee, polissin sen, git evime yakala onu. Hımm.
Ne? Senin evini mi yakalayacağım? Ya saçmalama kızım ya. Ben ben hırsızları yakalayıp ben gidip ruhları, şeytanları, inleri, cinleri yakalamam, tamam mı?
Nedenmiş? Sonuçta onlar da suçlu.
<laughs> Şimdi gideceğim, açıklayacağım onlara. Selam, ne oldu çocuklar?
Tombiş, evin içine ruhlar bastı oğlum. Vallahi çok korkunçtu.
Ne? Evin içi ruhlar mı bastı?
Tombiş gerçekten evimin içinde bir sürü ruh var. Sende kalabilir miyiz?
Ee, ben de mi? Vallahi bilemiyorum ya. Bir dakika şöyle dursana bakayım Gökçe, korkmuş yüzünü bir çekeyim. <laughs>
Ha, sen neyden bahsediyorsun? O elindeki fotoğraf makinesi de neyin nesi?
E, ne, nesi mi? Bir dakika şöyle bir de Kerem komiseri çekeyim. Çok korkmuş.
Ya oğlum vallahi korktum. Çekme beni, vallahi zaten çok korkuyorum şu anda.
Tamamdır. Şöyle bunları Instagram'a, TikTok'a, her yere atarım artık. Gökçe ve Kerem komiser korkudan altına kakasını yaptı diye.
Sen neyden bahsediyorsun? Seni mahvederim. Ver o fotoğrafı dedim bana. Beni rezil edemezsin.
Hayır, vermeyeceğim, <laughs> vermeyeceğim, vermeyeceğim ki, vermeyeceğim ki.
Ver dedim sana şu fotoğrafı, fotoğrafı ver dedim sana.
Aa, Kerem komiser geldi. Kerem komiser geldi. Hemen kaçmam lazım, kaçmam lazım. Allah, beni yakalayacaklar.
Buraya gel seni bücür, seni var ya hapishanelerde süründüreceğim. Seni var ya çok fena yapacağım.
Ömrünü hapishanelerde çürüteceksin.
Ay, kaçtım, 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 kaçtım. Oo, az kalsın beni yine yakalayacaklardı.
Yine kaçırdık elimizden. Ulan var ya Gökçe, kesin onu yapan da Tombiş'ti. Evimize iskeletler koyan da Tombiş'ti kesin.
Kesin zaten bizimle dalga geçtiğinden anlamalıydın. Polis değil misin sen? Gidip yakala şunu.
Ya yakalayamadım, ne yapayım ya? Onu bir yakalayayım var ya, ama Gökçe sana söyleyeyim mi? Hapishanelerden çıkartmayacağım. Kaç gün boyunca onu aç bırakacağım.
<laughs>
Hımm, bence de ona müstehak bile.
Ha, oradalar arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim, yine bir tane daha trollümüzü yapalım. Bunlar beni görmeden, ha. Tamamdır, görmediler. Şimdi arkadaşlar onlara yeni bir tane daha troll hazırlayacağım. Ama bu sefer daha da komik olacak. Şimdi size trolü anlatıyorum arkadaşlar. Buraya bir tane kapan yapacağım. Fare kapanı. Ve o fare kapanı içine de Gökçe ve Kerem komiser sıkışıp kalacaklar. İzleyin şimdi ne yapacağım. Hemen arkadaşlar buraya şöyle pistonlarımızı koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Sonra arkadaşlar buraya şöyle basınç plakalarımızı yerleştiriyoruz hemen. E, hatta da şu ortadakini kırıyoruz. Tamamdır. Ve sonra arkadaşlar buraları da şöyle aynı şekilde piston koyacağız. Buraya koyalım. Buraya, buraya, buraya ve buraya.
Tamamdır. Bakalım çalışıyor mu? İşte oldu. Ve arkadaşlar buradan çıkamasınlar diye de buranın üstünü katman kayasından kapatacağım. Biliyorsunuz ki katman kayası kırılmaz bir şeydir. Hemen şöyle e, bunu nasıl yapalım? Aynen. Bence böyle iyi arkadaşlar. Şöyle tamam. Sonra bunu şöyle yapalım. Şöyle. Sonra buradan buraya böyle kapatalım. Buraya da şöyle getirelim blokları. Sonra üstünde böyle. Ve tabii ki de arkadaşlar buranın üstünde kapatacağız. İşte oldu. Gökçe ve Kerem komiser bunun içine girince buradan çıkamayacaklar. Ama onları benim kandırmam lazım buraya girmeleri için. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Aa, buldum. Arkadaşlar buraya ortaya bir sürü sahte para destesi koyacağım. Bakın işte oldu. <laughs> Şuna bakın ya. İşte oldu arkadaşlar. Onlar bunu almaya geldiğinde buranın içine girecekler ve buradan çıkamayacaklar. Şimdi hemen gidip onları çağırmam lazım tekrardan köye. Bakalım acaba ne yapıyorlar? Şöyle gidelim bakalım bir. Aa, işte orada konuşuyorlar.
Of ya Gökçe. Bugün ona söylesek mi acaba? Tombiş'e bence kızsın.
Hımm, bence de. Belki Gürol bununla baş edebilir.
Aa, benim hakkımda konuşuyorlar. Neyse neyse yanlarına gideyim. Kerem komiser amca, Gökçe ablan merhaba.
Aha işte onu buldum.
Hımm.
Buraya gel. Tutuklayacağım seni, buraya gel.
Seni yolacağım.
Ha, ha!
Senin bıyıklarını yolacağım.
Bir dakika bir dakika durun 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 durun.
Hıh.
Ya bir dakika ya abiler ablalar bana niye kızıyorsunuz? Özür dilerim, evet bugün sizi birazcık trolledim.
Hımm, birazcık mı?
Birazcık mı? Oğlum üstüme başıma bak. Leş gibi çiş kokuyorum. Ve korkmuş haldeyim. Beni birisi görse ne olacak lan, ne olacak?
Oo, tamam tamam ya.
Üstüne bir de osuruklu hamburgeri hatırlatmak isterim ve acı bir hamburgeri.
<laughs> Evet onlar ama gerçekten komikti ama yani, tamam mı?
Ne? Bak hala gülüyor, hala gülüyor.
Komikti diyor.
Aa, tamam tamam ya, sizden özür dilerim. Ee, Kerem komiser e, amcacığım silahını indir. E, size e, bunun özünü için size güzel bir para vereceğim.
Hımm, para mı? Nasıl yani? Trollerin için affedelim diye para mı vereceksin?
Aha, aynen öyle.
Bak yine bizi kesin trolleyecek Gökçe bu.
Hayır gerçekten trollemeyeceğim ya. Sizi bugün trollediğim için özür dilerim. Onun karşılığında size para vermek istiyorum. Hem de bir sürü para. Tam bir milyon dolar.
Hımm. Tamam Kerem komiser, doğru söylüyor. Tombiş hatasını belki telafi etmek istiyordur.
Bence de. Hmm, ama eğer bak yine bizi trollersen çok fena olur he.
Tamam ya tamam. Hadi gelin bakın beni takip edin. Şimdi size bir sürü para vereceğim gerçekten de. Çok para çok para.
Çok para mı?
<laughs> Ee, evet evet.
Gerçekten çok para mı?
Ee, bakın şuna bakın.
A!
Burada bir sürü para var. İstiyor musunuz?
Vay canına Gökçe, ne diyorsun, alsak mı sence?
A!
Bence Tombiş hatasını anlamıştır.
Bence de anladı.
Evet ya.
Imm, canım Tombiş'im. O zaman ne duruyoruz? Hadi girelim Kerem komiser.
Hadi girin girin içine girin hadi bakalım.
Şöyle giriyorum, bir dakika. Hı? Eee, tamam, aaa, şu parayı al bakalım Kerem komiserciğim. İşte bu.
Aa, işte oldu. Ha? Bir dakika ya. Bu da ne ya? Buradan çıkamıyorum.
Ya, ne demek çıkamıyorum?
<laughs>
Çekil şuradan, ben çıkacağım. Çekil dedim şuradan, geç arkama.
Aa,
İşte geçiyorum. Ha?
ne oldu ya?
Iıı?
Oradan çıkamıyor gibisiniz siz galiba.
Nasıl yani?
Sen neyden bahsediyorsun?
Bir dakika.
Aç şunu.
Bu kapan trolü. Kapan trolü yaptı bize bu Gökçe.
Ya de sana şuradan çekil dedim.
<laughs>
Aç şunu dedim sana, aç şunu.
Sizi trolledim. Ve o paralar da sahte paralar.
Ne? Sahte para mı?
Ha?
Hayır! Buradan çıkamıyorum.
A!
Aa, çıkar çabuk bizi buradan, çıkar bizi.
Paralar sahte Kerem komiser, olamaz.
Çıkarmayacağım ki. <laughs> Trolledim sizi. Neyse çocuklar, e, siz birazcık burada takılın. E, ben eve gideceğim, birazcık bilgisayar oyunu oynayacağım. Minecraft oynamam lazım.
Ne? Bilgisayar oyunu mu? Iıı, çekil gel dedim sana. Seni mahvedeceğim.
Hadi görüşürüz bakalım, siz orada takılın.
Hayır, hiçbir yere gitme. Buraya gel. Buraya gel. Sakın bir yere gitme.
Buraya gel dedim Tombiş.
Sakın.
Buraya gel dedim sana.
<laughs> Arkadaşlar onları fena trolledim, şuna baksanıza. Orada duruyorlar. <laughs> Ve oradan çıkmaya çalışıyorlar ama çıkamazlar ki. Çok komik oldu trollümüz.
İmdat, yardım edin, kimse yok mu?
Hala da sesleniyor. Kim gelecek size yardım edecek ki? Aman neyse arkadaşlar, zaten ben de Tombiş'e dönüştüm. Eğer bir şey olursa Tombiş'in başına bir şey gelir. Benim trollediğimi bilmiyorlar. Hemen eve gideyim de üstümü başımı değiştireyim. Artık evimde rahatça televizyon izleyebilirim. Video yemeğimi de yiyebilirim. Oh be, ne güzel trolledim onları.
Gökçe yeter artık ya. Bir dakika dur. Benim aklımda bir tane plan var. Buradan nasıl çıkacağımızı biliyorum.
Nasıl çıkacağız? Çıkılmıyor işte, görmüyor musun?
Bir dakika. Bak buradaki basınç plakasını kırarsam. Ha, işte bak gördün mü, çıktık. <laughs> İşte bu, yaşasın yaşasın.
A! <chuckles> Yaşasın.
Ula! Kerem komiser ve Gökçe abi değil mi o?
Ha?
Ne yapıyorsunuz la bakayım?
Aha işte burada, şuna bak. Gel bakayım buraya. Seni şimdi hapishaneye atmaya gidiyoruz. Yürü bakalım, bizi trolledin.
Ula! Ula ben nereye gidiyorsunuz? Kerem komiser amca bırak beni, bırak beni.
Yürü bakalım.
Yürü dedim sana, yürü.
Bizi sabahtan beri trollüyorsun, tamam mı? Seni hapishaneye atacağız. Hapishanede gününü gör de gör bakalım.
Ya ben bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım ben yemedim. Aa, bırak beni Kerem komiser.
Yalancı, gel bakalım.
Aa, beni hapishane etmeyin. Lütfen beni hapishane etmeyin.
Yürü bakalım yürü. Şuna bak, bizi trolledi yetmezmişim gibi bir de bize ben yapmadım diyor Gökçe. Ne kadar bir çocuk. Nasıl bir çocuk bu ya?
Seni yalancı, elimdeki çakmakla senin tüylerini yakacağım.
Ee, olamaz. Bırakın beni, bırakın beni.